8. Sınıf Matematik Meb Kazanım testlerinin videolu çözümlerine 28. testimizle devam ediyoruz. İlk sorumuz, aynı taban yarıçap uzunluğuna ve aynı yükseklik uzunluğuna sahip dik dairesel koni ve dik dairesel silindir şeklinde iki kap vardır. Tamamı su dolu koni şeklindeki kaptaki suyun hepsi silindir şeklindeki kaba boşaltıldığında silindir şeklindeki kabın kaçta kaçı dolmuş olur diyor. Şimdi aynı yüksekliğe ve aynı taban yarıçapına sahip olan bir silindirin hacmi, taban yarıçapına R dersek, yüksekliğinde H dersek, silindirin hacmi taban alanı çarpı yükseklik olduğu için pi r kare çarpı h'tır. Bu silindirin hacmi. Koninin hacmi ise pi r kare çarpı h bölü 3'tür. Bu da koninin hacmi. Peki buradaki koninin hacmi aynı yarıçap ve yüksekliğe sahip silindirin hacminin 3'te 1 olduğuna göre buradaki konideki su silindire boşaltıldığında ne olacaktır? Tabii ki silindirin 3'te 1'i dolacaktır. Doğru cevap da B seçeneği olur. İkinci sorumuz, yüzey alanı 54 cm kare olan küpün hacmi kaç santimetre küptür diyor. Yüzey alanını vermiş bize. Küpün kaç tane yüzü var? Birbirine eşit 6 tane yüzü var. Bundan dolayı 54'ü 6'ya bölersem 9 olarak sadece bir yüzünün alanını bulurum. Bir yüzünün alanı 9 ise bir kenarı ne olacaktır? 3 olacaktır. Karemizin bir kenarı 3 oldu. Şimdi hacmine geçelim küpün. Şu şekilde küpümüz var. Burada 3'e 3 olan ve yüksekliği de 3 olan küpümüzün hacmi 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 santimetre küp yapar. İkinci sorumuzun da doğru cevabı C seçeneği olur. Üçüncü sorumuz, bir kare dik piramidin taban ayrıtının uzunluğu 2 katına, yüksekliğinin uzunluğu 3 katına çıkartıldığında hacmi kaç katına çıkar diyor. Şimdi ilk başta bir kare dik piramit alalım. Şu şekilde çizelim şunu. Şimdi tabanı kare AA olsun. Yüksekliğine de biz şurası 90 derece H olsun. Bunun hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 olduğu için taban alanı A kare çarpı yükseklik H bölü 3. Şimdi bize söylenenleri uygulayalım. Taban ayrıtının uzunluğu 2 katına çıkarsa ne olacaktır? Yeni şu şekilde yine çizelim onu. 2 katına çıktı, 2A'ya 2A oldu. Yüksekliğini çizelim. Yükseklik ise 3 katına çıkacak. Yani 3H olacak. Şimdi bunun hacmini hesaplayalım. Bunun hacmi 2A ile 2A'nın çarpımı 4 A kare çarpı yüksekliğimiz 3H bölü 3 olur.
Kaç katına çıkar diyor. Buradaki verimizi buradaki veriye böldüğümüz zaman kaç katına çıktığını buluruz. Şimdi birincisini aynen yazıyorum. 4 a kare çarpı 3h bölü 3. Herhangi bir çarpma işlemi yapmadım. Sadeleştirmeleri yapacağım. Çarpı dedim. Böleceğim için bunu ters çevirip çarpıyorum. 3 bölü a kare çarpı h. Bunlar 3'ler gider. A kareler gider. H'lar gider. 3 kere 4 12. Demek ki 12 katına çıkıyor. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı da A seçeneği oluyor. Dördüncü sorumuzda bir ayrıtının uzunluğu 6 cm olan küpün içerisine yerleştirilebilecek en büyük hacimli koninin hacmi kaç santimetre küptür diyor. Şimdi bir tane görsellik her zaman için bize kolaylık sağlar. Bunları şu şekilde çizelim. Küpümüzü çizdik. Bunun bir kenarı 6 santimetreymiş. Şu şekilde 6 santimetre. Bunun içine yerleştirilecek en büyük hacimli koni. Bu konimizin tepe noktası burada. Tabanı ise şu şekilde tam teğet olacak şekilde karenin kenarlarına teğet olacak şekilde bir konimiz olması gerekir. En büyük hacimli. Şimdi şöyle baktığımız zaman buradan buraya 6 santimetre, o zaman R eşittir ne olur? 3 olur. Yüksekliği ise ne olur? Buraya denk eşit olacağı için 6 olur. Bu koninin hacmini soruyor. Koninin hacmi neydi? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Taban alanı pi r kare. Pi'de 3 alın dediğine göre 3 çarpı r kare, r'miz 3, 3'ün karesi 9 çarpı h, h'ımız 6 idi. Bölü 3. 3'ler giderse 6 kere 9 54 santimetre küp olur. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı da A seçeneği olur. Beşinci sorumuzda 32 tane birim küpten bir kısmı kullanılarak yeni bir küp oluşturulduğuna göre bu birim küplerden en az kaç tanesi kullanılmamıştır diyor. En az kaç tanesinin kullanılmadığını bulmak için en fazla bunlardan kullanarak bir küp elde etmem gerekiyor. Şöyle neyin küpü 32'den küçüktür diye baktığım zaman 3'ün küpü. O zaman 3'e 3 olan bir tabanı 3 şu şekilde çizecek olursam şöyle bir, evet şu şekilde çizelim. Bunun içerisine tabanına 3 birim, buraya da 3 birim. Bu şekilde yerleştirecek. 3 kere 3 9. 3 tane de yukarısına yerleştirecek ve küp elde edilecek. Yine 27 tane küp kullanılmış olacak. 32'den 27'yi çıkartırsam eğer 5 tanesi açıkta kalacaktır. En az 5 tanesi kullanılmamış olacak. Altıncı sorumuzda yukarıdaki şekilde OB diyor 6 cm ve AO 3 cm'dir. AOB dik üçgeninin AO etrafında 360 derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacmi kaç santimetre küptür diyor. Şimdi burada AO'nun etrafında döndürüldüğüne göre o zaman B dönecek demektir. Şu şekilde dönecek.
Şöyle yapalım. Şu şekilde bir koni elde edilecek. Yarıçapı 6 cm ve yüksekliği 3 cm olan bir koni. Bu oluşan koninin hacmini bulacağız. Taban alanı pi r kare. Pi'yi de 3 alın dediğine göre 3 çarpı r kare 6 kere 6 36. Pi r kare çarpı h. H'ımız 3. Bölü 3. Tabii ki koninin alanında hacminde bölü 3 geliyor. Şu üçler sadeleşirse 36 ile 3 çarparım. 108 cm küp olarak bulmuş olurum. 6. sorumuzun da doğru cevabı D seçeneği oluyor. 7. sorumuzda taban ayrıtlarından birinin uzunluğu 8 cm ve yüksekliğinin uzunluğu 10 cm olan kare dik prizma içerisine bir ayrıtın uzunluğu 2 cm olan küplerden en fazla kaç tane yerleştirilebilir diyor. Tabanına şöyle baktığım zaman 8 cm olduğuna göre tabanına tam olarak sığar. Yüksekliği de 10 olduğuna göre yüksekliğe de aynı şekilde tam olarak sığar. O zaman bu durumda prizmanın hacmini bu küplerin hacminin bir tanesini bölersem içine kaç tane yerleştirilebileceğini bulurum. Bu kare prizmamızın hacmi taban alanı 8 kere 8 64. 8 çarpı 8 çarpmayayım. Sadeleştireceğim çünkü. Yüksekliğimiz ise 10. <clears throat> Kare prizmamızın hacmi bu. Peki içine yerleşecek 2 cm, bir ayrıtın uzunluğu 2 cm olan küplerden diyor. O küpün bir tanesinin hacmini yapar. 2 çarpı 2 çarpı 2. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8'i götürür. 8 ile 10'u çarptım. 80 olur. 7. sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği olur. 8. sorumuzda yukarıdaki üçgen dik prizma şeklindeki çadırın hacmi kaç santimetre küptür diyor. <clears throat> Taban alanı şurası çarpı yükseklik diyeceğim. Taban alanı 40 çarpı 20. Üçgenin alanı hesaplayayım. Öncelikle 40 çarpı 20 bölü 2. Taban alanı bu yapıyor. Sadeleştirirsem 10, 40 ile 10 çarptım 400. Çarpı h. H'ımız ise 80. 4 kere 8 32, yanına 3 tane 0 geldi. 32.000 santimetre küp. Doğru cevabımız da B seçeneği oluyor. 9. sorumuz taban ayrıtlarından birinin uzunluğu 4 metre ve yüksekliğinin uzunluğu 10 metre olan kare dik prizma şeklindeki deponun içinde 7 metre yüksekliğinde su vardır diyor. Şimdi ne diyor? Kare dik prizma şeklinde bir depo. Şu şekilde. Evet, şöyle çizelim. Şu şekilde kare dik prizma şeklinde bir depo var. Taban ayrıtlarından birinin uzunluğu 4 metre olduğuna göre kare dediği için 4 4, yüksekliği ise 10. Bunun içerisinde 7 metre yüksekliğinde su varmış. Yani şuraya kadar şu şekilde şöyle şuraya kadar su dolu. 7 metre burasıysa tamamı 10 olduğu için 3 metre buraya kalır. 3 metre.
Burası ne kadar olur? Şurası dolu zaten. Üstü ne kadar acaba diyor bunun en az kaç metreküp suya ihtiyaç vardır dolması için diyor. 4 kere 4 taban alanı çarpı yükseklik yaparsam şuradaki boşluğun 4 kere 4 16 çarpı yüksekliğimiz 3 eşittir 48 santimetre küp buradaki boş olan kısmın dolması için 48 metreküp suya ihtiyaç vardır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olur. 10. sorumuz ise bir kare dik piramidin tabanının çevresi 32 santimetredir diyor. Bu piramidin tabanı ile tepe noktası arasındaki en kısa mesafe 3 santimetre. Şimdi yine şekil çizerek yerleştirmeye çalışalım. Bunun kare dik piramidimiz var. Şu şekilde bir kare dik piramit çizelim. Tabanın çevresi 32. 4'e böldüm. 8'e 8. Tabanının ile bu tepe noktasının arasındaki en kısa mesafe. Yani yüksekliğini söylüyor bize. Yüksekliği ise 3'müş. 3 santimetre. Ona göre bu piramidin hacmi kaç santimetre küptür diyor. Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'ten 8 kere 8 64 çarpı yüksekliğimiz 3. 3'e bölüyoruz. 3'ler sadeleşiyor. 64 santimetre küp olarak bu piramidimizin hacmini bulmuş oluyoruz. 11. sorumuzdayız. Diyor ki yukarıdaki şekilde bir ayrıtının uzunluğu 6 cm olan küpün içine küpün tabanı tepe noktası karenin merkez noktası olan bir dik piramit yerleştirilmiştir. Bunun küpümüzün bir ayrıtının uzunluğu 6, buralarda 6. Bunun içerisine tam tepe noktası üstteki karenin merkezi olacak şekilde bu şekilde bir kare piramit yerleştirilmiş. Tabii ki dik piramit olmuş oluyor bu. Küp ile piramidin arasında kalan boşluğun hacmi kaç santimetre küptür diyor. Arada kalan boşluğun hacmini bulmak için küpün hacminden kare piramidimizin hacmini çıkartırsak bulabiliriz. Şimdi küpün hacmini hesaplayalım. Küpün hacmi nedir? 6 çarpı 6 çarpı 6. 6 kere 6 36. 36 ile 6'yı çarptık. 216 santimetre küp. Şimdi de piramidimizin hacmini hesaplayalım. Piramidin hacmi ise ne? Taban alanı 6 kere 6 36 çarpı yüksekliğimiz 6 bölü 3. Şunları sadeleştirirsem 6 3'e böldüm 2. 6 kere 6 36, 36 çarpı 2 72. Bu da koninin hacmi. Bu küpün hacminden koninin hacmi olan 72'yi çıkartırsam arada kalan boşluğun hacmini bulmuş olacağım. Alttan 2 çıktı 4. 21'den 7 çıktı 14. Değil mi? 144 santimetre küp olarak arada kalan boşluğun hacmi bulunmuş olur. Doğru cevabımız da D seçeneği oluyor. 12. ve son sorumuzdayız. Çapının uzunluğu 8 santimetre olan kürenin hacmi kaç santimetre küptür diyor. Şimdi bir küremiz var.
Bu küremizin çapı 8 cm, yarıçapı ise 4 cm yapacak. Kürenin hacmi neydi? 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küptü. Pi yerine de 3 alın demiş. 3 çarpı r küp. R'miz 4 olduğuna göre 4'ün küpü. 3'ler sadeleştirerek 4'ün küpü 64. 4 ile daha çarpıyoruz buradaki. O da 256 yapar. 12. sorumuzda doğru cevabı A seçeneği olur.